Adem, Köln Fenerbahçeliler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ayrıca Köln Fenerbahçe Futbol Okulu'nun teknik koordinatörüyüm. 3 yıldır yaklaşık futbol okulumuz Köln Fenerbahçe Derneği çatı altında devam ediyor. Yaş gruplarımız 2015'ten itibaren 2000 yılına doğumlu arası antrenman, bireysel antrenman veriyoruz. Çocukların bireysel gelişmeleri için burada antrenmanlar uyguluyoruz. Herhangi bir kulüpte çeşitli kulüplerden gelen futbolcularımız var. Bizim kendimizin futbol takımı olmadığı için sadece bireysel antrenmanlar veriyoruz. Eksiklerine bakıyoruz. Eksikleri olan futbolculara <clears throat> burada hocalarımızın himayesi altında antrenmanlar yaptırıyorlar. Çocukların eksiklerini gidermek için antrenman programları hazırlanıp o antrenmanları uyguluyoruz. Hafta sonları kolektif antrenman yapılıyor. Şu anki görüldüğü gibi. Hafta içerisinde de bireysel antrenmanlara geçiyoruz. Bireysel antrenmanlarımızda <clears throat> hocalarımız birebir futbolcularla ilgileniyor. Eksiklerini yapmış olduğumuz hafta içi antrenmanlarda gidermeye çalışıyoruz. Bu futbolcuların arasında yüksek takımlarda oynayanlar var, amatör kulüplerde oynayanlar var. Yaş gruplarına göre antrenman programları şekilleniyor. Türkiye'ye gidecek olan futbolcularımız var. O futbolcularımızı Türkiye'ye yetiştiriyoruz. Profesyonel antrenörlerimiz var. <clears throat> Ferhat Kıskanç, Remzi Acet gibi profesyonel futbolcularımız var. Onlar da burada hocalık görevi üstleniyor. Onlar da Süper Lig'de ve Almanya'daki Bundesliga'da tecrübelerini futbolculara aktarıyorlar. Neleri bekliyor kendilerine. Ona göre antrenmanları uyguluyoruz, hazırlıyoruz ve hazır bir şekilde de gitmek isteyen futbolcularımızı Türkiye'deki kulüplere tavsiye ediyoruz. Bu sadece Fenerbahçe değil, her takımlara, Türkiye'deki her takımlara tavsiye ediyoruz. Türkiye'deki bağlantılarımızdan dolayı hocalarımız işte bize sol bek lazım, bize forvet lazım, bize stoper lazım dedikleri zaman buradaki futbol okulunda olan çocukları tavsiye ediyoruz. Hangisi uygunsa. Bunlardan örneğimiz Pendikspor'a gidenler var, Turgutlu Spor'a gidenler var, Gölcük Spor'a gidenler var. Altınordu'yla çalışma içerisindeyiz. Göztepe Spor'la çalışma içerisindeyiz. Fenerbahçe'yle zaten çalışıyoruz altyapı için. Yalnız altyapıya 18 yaş altı olan çocuğu gönderemiyoruz. Sadece bir oranın havasını yakalasın diye sadece gönderebiliyoruz. 18 yaş altındaki çocukların Türkiye'ye gitmesi şu an uygun değil. <clears throat> Uygun görüldüğü zamanlarda zaten onlar detaylar konuşuluyor. Gördüğünüz gibi işte böyle Antrenmanlar yapılıyor. Ve herkesi de bu futbol okuluna bekliyoruz. Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Göztepe'lisi hiç bizim için fark etmiyor. Herkes gelsin, çocuklar burada futbol oynasın. Bizim için önemli olan futbol, fanatizm değil. Burada kaliteli, profesyonel bir eğitim veriliyor. Çocuklarımız da bundan faydalanması. Velilerin de gelip bizleri izleyebilir, bizden bilgi alabilir. Biz de onlara bilgi veririz. Burada gelsinler, bir antrenman yapsınlar, görsünler, havayı yakalasınlar. Biz de gerekenleri söyleriz. Ne tür bir antrenmanlar yapılıyor. İşte gördüğünüz gibi pankartta da yazıyor zaten. Yani bunlar beslenmesinden başlıyor, fitness'ine kadar, kültürel açısından da hazırlıyoruz. Yani futbolda ne gerekiyorsa her şeyi bu okulda bulabilirler. Bu vesileyle de futbol okulumuzda <clears throat> antrenmanlara katılan futbolcular var. İşte yaşları 18 ve üstü olanlar. Bizim buraya gelip bir ay, 2 ay, 3 ay kendilerinin performansına bakıp Türkiye'ye hazırladığımız futbolcular var. İşte Türkiye'deki hocalarla, teknik direktörlerle irtibatta olduğumuz için mevkilerine göre bize müracaat ettiklerinde bize futbol okulumuzun çatı altında olan futbolcuları Türkiye'ye tavsiye ediyoruz ve Türkiye'ye gönderiyoruz. Türkiye'deki çeşitli kulüplerde de kendi şanslarını deniyorlar. Hocalarla da anlaşırlarsa, hocanın hoşuna gittiği zaman da Türkiye'de profesyonel imza atmaya artık yolu açık olmuş oluyor.